Son günlerde sizin de telefonunuza bankanızdan bir uyarı mesajları geliyor. Gelmiş olabilir en azından. Hesap bilgilerinizi paylaşmayın, hesabınızı üçüncü kişilere kullandırmayın. Bu uyarı mesajları niye geldi? Profesör Doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun Ayşe Hanım.
Yani tedirgin edici mesajlar ben de alıyorum eminim. Hani milyonlarca insan da alıyor.
Evet.
Ne diyor? Üçüncü kişilere kullandırmayınız. Yasal süreçlerle karşı karşıya kalmanıza sebep olabilir.
Hı hı.
Nedir acaba o? Kimseyle paylaşmayın diyor. Burada da mesela değerli müşterimiz hesap, kart ve bankacılık bilgileriniz size özeldir. Kimseyle paylaşmayınız ve yönlendirmeleriyle işlem yapmayınız diyor.
Hı hı.
Çünkü diyor ki bu tür durumlar bilgilerinizin yasa dışı işlemlerde kullanılmasına neden olabilir.
Hı hı.
Şimdi ne oldu da biz bu mesajları almaya başladık bankalardan?
Şimdi son dönemlerde banka dolandırıcılığı giderek artış göstermeye başladı. Özellikle kredi kartı bilgilerini çalmak, şifreleri ele geçirmek, banka hesaplarını boşaltmak için dolandırıcılar bildiğiniz üzere mesai gerçekleştiriyorlardı. Bankalarda tabii uyarı mahiyetinde özellikle bu tarz mesajları gönderip kullanıcıları, tüketicileri uyarmak istiyorlar. Fakat dolandırıcılar şu fırsatı bile kendi lehlerine çevirdiler. Yani düşünün nasıl yaptılar? Bu mesaj geliyor. Bana da geldi. Arkadaşlarla da paylaştım bu mesajları. Hepimize geldi. Yani şu an kıymetli izleyicilerimizin hepsine bu mesajlar geldi.
Herkese geldi tabii tabii.
Açık ve net. Şimdi bakın bu mesaj diyor ki hesap kart ve bilgileri size özeldir diyor. Ya da diyor üçüncü kişilere kullandırdığınız takdirde siz bundan sorumlu olursunuz diyor. Ya da diyor şifreleri diyor hiç kimseyle paylaşmayınız diyor. Şimdi düşünün. Bu mesaj geldi. Bu mesaj geldikten sonra telefonunuz çalıyor, bir SMS geliyor size. Diyor ki işte ben şu bankadan arıyorum. Az önce de zaten size mesaj atmıştık. Maalesef hesabınızı başka birine kullandırdığınız, hesabınızda illegal faaliyetler görülmüştür. Bir de son dönemde bu bahis soruşturmaları falan da çok fazla yoğunlukta ya.
Çok tabii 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 tabii.
Ne yapıyorlar? Adamlar, dolandırıcılar bu Ayşe Hanım. Gündemi kendi lehlerine çeviriyorlar yani. Adınız bahis soruşturmasında geçiyor. Savcılık kanalıyla arıyoruz. Emniyetten arıyoruz. Şimdi diyor hesabınızın kontrolünü gerçekleştireceğiz. Fakat hesabınızı başka kişiye kullanmışsınız. Önce şifrenizi yenilemeniz gerekir. Şimdi diyor size bir link gönderiyoruz. Bu link üzerinden hesap girişinizi yapıp şifrenizi değiştirmeniz gerekli.
Ha.
İşte olan zaten orada oluyor.
Orada oluyor.
Ya düşünün zaten sürekli bu haberlere maruz kalıyoruz biz. Dolayısıyla da ne oluyor? Otomatik olarak siz hop şifrenizi giriyorsunuz.
Veriyorsunuz. Kendi elinizle veriyorsunuz aslında istemeden.
Kendi elinizle veriyorsunuz. Bir de şunu deyince biz zaten bilgilendirme mesajı da atmıştık diyor zaten. Ha, evet diyor.
Tabii destekliyor da onu. Tabii.
Bu olay da destekliyor. Aa tamam ya Allah diyor benim de başıma mı geldi vesaire diyor. Ondan sonra zaten korku, panik, 24 saat içerisinde değiştirmezseniz hakkınızda yasal işlem başlatılacaktır. Hesabınızın kontrolü işte terör örgütü lehine geçmiştir, kullanılmıştır biliyorsunuz. Bu sefer ne oluyor Ayşe Hanım? Vatandaş olarak ben korku ve panik içerisinde giriyorum. O an psikoloji içerisinde kimseyi aramak, sormak, bankayı aramak gelmiyor ki.
Tabii.
Eyvah diyor bunu yapmazsam diyor ben bu işin içerisine gireceğim. Beni de gözaltına alacaklar vesaire derken işte o anda Her şey olan olmuş oluyor. Siz şifrenizi giriyorsunuz. Banka hesap bilginizi giriyorsunuz. Sonra telefonunuza bir tek kullanımlık şifre geliyor. O tek kullanımlık şifreyi de ne yapıyorsunuz? Siber korsanların oluşturmuş olduğu sitenin içerisine giriyorsunuz. Dolayısıyla onlar sizi telefonda oyalarken arka planda adamlar sizin adınıza işlemler yapıyor. Para çekim işlemlerini gerçekleştiriyor. O yüzden söyleyeceğimiz şey şu. Bankalar sizden.
Şimdi onu bir getirelim şöyle ekrana da şuraya bir gelirsek.
Aynen.
<clears throat> Yani bankalar bizden ne istemez burada yazıyor.
Ya lütfen bir bankacı sizi arayıp da şifrenizi verin, kart bilginizi verin, internet bankacılığı şifrenizi verin, tek kullanımlık SMS şifrenizi gönderin demez. Ya da bunu otomatik olarak şimdi göndereceğim ekrana bunu girmeniz gerekir, şimdi buradan linkten tıklayıp bunu bize sunmanız gerekir demez. Bir de güven tesis etmek için şunu yapıyorlar. Biliyorsunuz Ayşe Hanım, son dönemlerde çok fazla dolandırıcılık var. Lütfen şifrenizi bizden başkasıyla paylaşmayın. Çok ciddi sıkıntı yaşarsınız diyor. Halbuki arayan zaten kendisi dolandırıcı ama böyle güven tesis edici cümleler kullanarak karşı tarafı iknaya geçiyor.
Kendi istiyor. Tabii.
Bir de biliyorsunuz kişisel verileri paneller üzerinden ulaşabildikleri için yaşları göre...
Ben o kişisel veriler işini hiç anlamıyorum hocam. Yani kişisel verileriniz işte koruma kanunu ve yani öyle bir şey var mı gerçekten?
KVKK var 6698 sayılı. Var 6698.
Yani var, anladım o <laughs> yani şeyde var da yani herkesin bilgisine erişebiliyor bu insanlar.
<laughs>
O nasıl oluyor yani hani
Şimdi bakın en büyük sorun şu. Şimdi ben sizin telefonunuzu aldım. Bunu kıymetli izleyicilerimize mutlaka dinlesinler. Telefonunuzu aldım. Telefonu arıyorum, diyorum ki sisteme giriyorum, panele giriyorum. Diyorum ki bu kişi kim? Tak, ondan sonra TC kimlik numarasını veriyor. TC kimlik numarasını sorguladıktan sonra diyor ki Ayşe Süberker. Eyvah. Bütün adınız, soyadınız, çoluğunuz, çocuğunuz, soy ağacınız, iletişim adres bilgileriniz varsa kayıtlı olan banka bilgileriniz otomatik olarak çıkmış olur.
her şey ortada.
Sonra diyor ki ben sizi A bankasından arıyorum, ben sizi B bankasından. Ya evet, benim o bankada hesabım da var.
Onu da görüyorlar tabii.
Ne oluyor? Biz diyor bakın diyor emniyetten yapıyoruz bunu, vali, savcılıktan yapıyoruz, özel bir soruşturma yürütüyoruz. Siz de bu konuda çok güvenilir bir vatandaşımız olduğunuz için siz de seçildiniz. Hesap bilgileriniz şu an risk altında. Lütfen bunu beraber sizinle yapalım. Devletimize katkı sunun diyor.
Evet, günün şanslısı oluyor.
Evet, aynen öyle.
Şimdi hesaplarınızı üçüncü kişilere kullandırmayınız diyorsunuz.
Evet.
Aynen sizin de bahsettiğiniz gibi dolandırıcılık ve kara para aklama suçlarıyla karşı karşıya.
Şu an
Şimdi zaten ülkenin gündemi işte <laughs> evet yani böyle bir durum var.
valla görüyorsunuz işte gündemi. Takip ediyoruz yani. Evet.
Bir de ben hatırlıyorum sizinle böyle birkaç ay önce konuştuğumda özellikle üniversite öğrencileri, geçinemeyen üniversite öğrencileri evet
Haber vardı. Haberi izledik, tam onun üstüne gelmişti.
hesaplarını kiralıyorlar değil mi?
Evet. Niye? Diyor ki ya diyor bak senin ihtiyacın var. Ben sana burs vereceğim.
Hatta diyor ki burs vereceğim, sen bu hesabı aç. Hatta biliyorsunuz bugün de yine biliyorsunuz belli şirketlere, dijital para şirketlerine operasyonlar gerçekleştiriyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Kara para aklama.
Evet.
İşte hepsi oradan geliyor. Yasa dışı bahis, kumar, madde, bunların hepsi orada toplanıyor. Orada toplandıktan sonra öğrencinin hesabına ya da ev hanımının hesabına aktarıyorlar. Ondan sonra onlar onu çekerken parayı kriptoya döndürüyorlar. Kripto para üzerinden o para gitmiş oluyor. Kripto para da merkeziyetsiz bir sistem olduğu için ben sizin IBAN'ınızı sorgulasam otomatik olarak o IBAN'ın kime ait olduğu ortaya çıkacak. Ama bunlar kriptoya döndürüp parayı iz kaybettiriyorlar.
İz kaybettiriyor.
Çok dikkat etmek lazım. O yüzden ya da şu var, işte ben hesabımı kullandırayım, %10 komisyon verilir.
Evet.
Ya internette var, sosyal medyada var bu. %10 ya da Telegram gruplarında var. Ayşe Hanım, siz hesap açıyorsunuz, hesabı kullandırtıyorsunuz. Paranın da aktığını görüyorsunuz yani geldiğini. Adam şuna bakmıyor ki 100 bin liranın 10 bin lirası senin diyor, 20 bin lirası senin diyor. Aa tamam diyor, ne kadar güzel. Sahte site açmış. EFT yapılacak, sizin hesabı kullanıyor. E sonra sen şunu mu diyeceksin? Yok ben bir arkadaşa işlem yaptırdım da benim aslında bu işte yok da. Akla kendini aklayabilirsen. O yüzden 3 kuruş alayım derken bir anda dediğim gibi savcılık soruşturmasında, MASAK soruşturmasında adınızı görebilirsiniz.
Geçebilir.
Lütfen dikkat edelim yani.
Peki yani şimdi bu dolandırıcılar maşallah her yöntemi buluyor da ama bunun karşısına biz nasıl bir yöntem çıkarabiliriz?
Görüyorsunuz. Biz güvenliğimizi almamız gerekiyor.
Yani vatandaş zaten kendi güvenliğini <laughs> mecburen almak zorunda kalıyor ama hani işin biraz daha hani dijital kısmı ya da işte bu işten anlayanlar ya da devlet kurumları vesaire, yani bunun önüne geçilemeyecek gibi duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Orada bir adım atılması gerekmiyor mu?
Ben şöyle söylüyorum. Açıkçası Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'nun bu tarz olaylara karşı, dolandırıcılığa karşı, özellikle gece yapılan işlemlere karşı daha sert müdahaleler gerçekleştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece bankalar sorumsuzdur, işte vatandaş sorumludur dersek olmaz ki artık emsal mahkeme kararları çıktı Ayşe Hanım. İzmir Tüketici Mahkemesi dedi ki evet banka %75 suçlu, vatandaş %25. Vatandaş şifresini oraya girdiği için suçlu ama bankada bu güvenlik önlemini alamadığı için suçlu dedi.
Hı hı.
Yani artık emsal kararların çıkması da vatandaşa bir nevi nefes aldırdı diyebiliriz.
Bu iyi. Evet.
Şifrenizi kimseyle paylaşmayacaksınız. Dediğim gibi tıklamayacaksınız.
Gelen her linke tıklamayacağız.
Mümkünse mobil bankacılık uygulamaları üzerinden ya da fiziksel banka üzerinden işlem yapacaksınız. Yok işte şifreniz çalınmıştır, bilgileriniz ele geçirilmiştir. Dolayısıyla işte size SMS gönderen, e-posta gönderen, telefonla arayıp ben işte bilmem ne bankası bilmem ne şubesinden Ahmet Bey, Mehmet Bey, işte sizin şifrenizin yenilenmesi gerek. Hattınızın, hesabınızın işte terör örgütleri lehine kullanıldığı, bahis soruşturması kapsamında isminizin geçtiği, bundan kaynaklı işte dediğim gibi şifre yenileme işlemi yapmanız gerektiği. Bunların hepsi palavradır, yalandır. Zaten kolluk kuvvetleri, savcılık gelir sizi kapınızdan alır, götürür.
Evet.
Dolayısıyla yok işte dediğim gibi bunu yapmazsanız, şifrenizi değiştirmezseniz şu olacak, bu olacak, hesabınız bloke edilecek. Bunların hepsi yalandır. Bunlara itibar etmeyin. Bu tarz duruma düşen vatandaşlarımız, başkasının IBAN'ını kendi adına kullanan vatandaşlarımız da suç işler. Kullanan da suçludur, kullandıran da suçludur. Onu da söylemiş olalım.
Doğru.
3 kuruş dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmak vardır. O yüzden hiç gerek yok bunlara ve böyle olaylar yaşayan vatandaşlarımız ivedilikle hemen savcılığa suç duyurusuna bulunmalı. Yoksa Ayşe Hanım, kullanılan hesap üzerinden illegal işlem yapıldığında kara para transferi olabilir, madde satışı olabilir, <clears throat> çok geç olabilir, çok dikkatli olun.
Çok geç olabilir.
Çünkü bu haberleri dikkat edin çok duymaya başladık. O yüzden az önceki banka mesajlarını biz sürekli konuşuyoruz. Ama dediğim gibi bankaların alması gereken önlemler var.
Evet canım.
Ama vatandaş olarak bizlerin de hesabı kullandırmamayı bilmemiz gerekiyor. Telefonda bizi arayan kişiye şifreyi vermememiz gerekiyor. Ya da gönderilen linkin gerçekten bankaya ait olup olmadığı ki uzantısını kontrol etmek, com.tr olması çok önemli.
Bakmak lazım tabii.
Bir de siteyi taklit etmek kolay ama mobil uygulamayı taklit etmek zordur. Uygulama dükkanlarından uygulamayı indirirseniz bir nebze de olsa daha güvenli işlem gerçekleştirirsiniz.
Evet. Pekala, uyarıları, önlemleri sıraladık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarız biz dinlemişlerdir bizi.
Sağ olun. Ben dinlediklerine inanıyorum efendim.
Hani inşallah dikkatli oluruz. İşte biz vatandaş olarak kendi önlemimizi kendimiz alacağız demek ki bazı noktalarda.
Hı hı. Evet.
Profesör Doktor Ali Murat Kırık, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar efendim.